Türkiye'nin de farklı e, güçleri var. Aslında bilinmeyen silahları da var.
Türkiye.
Tabii.
Savunma sanayisine geldiğimiz nokta belli ama bilinmeyen silahlarımız neler hocam?
Evet, bakın konuşalım. Ee, ya zaten evangelizm örgütten ziyade Amerika'nın yapısı yani. Bakın mesela Bush döneminde dahi ben bazı televizyon programlarında bana, beni davet etmişlerdi. Bunu açıklamıştım. Bush'un e, Yecüc ve Mecüc'ün çıktığından bahsettiği iddia edildi. Gog ve Magog Hristiyanlarda.
Evet.
İşte kıyamet alamet olduğunu.
Çin'den mi çıkacağı söyleniyordu.
E tabii şimdi onun bir rahibi vardı, işte Tanrı'dan mesaj geldi gibisinden konuşmalar Bush döneminde çok konuşuldu. Orada da yine evangelik kitle vardı. Ee, Çin, ha tabii yani öyle farklı görüşler var. Kimisi Çin ve Rusya'yı <laughs> olduğunu iddia edenler var ama bu sadece bir teori. Kimisi diyor ki bunlar uzaylıdır. Kimisi diyor ki yok efendim bunlar yerin altından çıkacak. İnsan kavim olduğunu iddia edenler de var. Yani ülke olduğunda ama tabii ki Çin ve Rusya'ya öyle bir şey söylemek yani bu e, ben öyle bir şey söylemiyorum, yanlış anlaşılmasın. E, fakat Suriye'de bakın.
Armageddon Savaşı'ndan bahsediliyor bir de.
Evet, kıyamet savaşı ve şimdi aslında Suriye'de iş çok çabuk bitebilirdi.
Hı.
Türkiye'nin de farklı e, güçleri var. Aslında bilinmeyen silahları da var.
Türkiye.
Tabii.
Savunma sanayisine geldiğimiz nokta belli ama bilinmeyen silahlarımız neler hocam?
Evet, bakın konuşalım. Ee, şimdi fakat durum öyle bir noktaya geldi ki kimse rahat durmuyor. İran'ın parasını batırdılar. Orada tümen bir dolar kaçmış uluslararası piyasada. Zaten sabit kura geçtiler onlar. E Rusya, rubleyi mesela inceliyorum. Rusya iki bin on altılardan beri ki en kötü seviyeye geldi. Yani zaten adamlara çok kötü bir ekonomik saldırı var. E ne yapacak o da? E, hırslanıyor, kızıyor. Ben de burada intikam alacağım diyor. Suriye'sinde, şurada, burada. Yani burada bir kaşıyan güçler var. Çok kötü bir durumda. Şimdi Türkiye burada girse bu işi bitirse. Fakat bu defa topyekun bir savaşa doğru gidebilir. Çünkü gerçekten de hem Ruslar hem İranlar çok kızgınlar. Ve bu ekonomik hamlelerden dolayı. Şayet şöyle bir şey olsaydı, mesela bir teklifte bulunulsaydı, Amerika'sı, İngiliz'i, Avrupa'sı deseler ki biz tamam senin paranla uğraşmayacağız. Şu nispette en azından şu oranda sen de çekil. Bu teklifi görseydik hepimiz de derdik ki e, tamam bak savaşa gitmiyor ama öyle bir adım da göremiyoruz. Yani böyle bir adım olsa inanın belki bazı işler düzelecek. Fakat paranın sahipleri bunu da yapmıyorlar. Bu ülkeleri ekonomik olarak sıkıyorlar. Rusya şu anda domates sattım, patates sattımla uğraşıyor.
Peki bu Türkiye
Rusya uyduyu ilk gönderen dünya ülkesidir. Teknolojinin babalarından birisidir Rusya. Ama şu andaki haline bakar mısınız? Yani domatesle patatesle işte şu kadar bana ihracat olsun, petrol gaz satayım. Bununla uğraşıyor.
Peki Türkiye'ye yönelik dolar saldırısının arkasında kimler olabilir hocam?
Ben şöyle söyleyeyim, bu küresel sistemin yani zaten bankalarda para sistemi doları elinde tutanlar bunu yaptı. Trump'ı burada oyuna getirdiler.
Trump Trump'ı, yani tabii ki Trump da gazladı bu işi.
Trump yapmadı yani diyorsun.
İşte mesela dedi ki Türk lirası bizim paramız karşısında eriyor. O da öfkeli açıklamalar yaptı. Fakat sonradan sustu. Bu güzel bir gelişmeydi susması. Ee, en azından daha şey belki oldu. E, fakat birileri orada çok farklı bir plana girdi. Amerika'ya farklı bir saldırı olmasını istediler. Şimdi biz aslında siber saldırıları, biz bu işi izleyicilerin anlaması için biz bu siber saldırılarla başlayalım.
Nasıl bir saldırı?
Suriye'de üsler havaya uçuyor. Patlayan üsler görüyoruz. Allah'ın bir kulu da çıkıp demiyor ki kardeşim bu üsler kim patlatıyor? Önce diyor ki İsrail jetleri vurdu. Yok ondan sonra jetler vurmamış, elektrik <laughs> kazasıymış. Kimse diyor ki yok işte efendim doğalgaz borusu patlamış da. Ya kardeşim mühimmat deposu, gökyüzündeki alevi ta şeyden Şam'dan görüyorsun, bilmem nereden görüyorsun.
Kim patlatıyor hocam?
Siber saldırı. Bu on defa oldu en az ve defalarca oldu. Bu teknolojiyi, bu gücün kimde olduğunu söylemeyeceğim. Fakat bu var.
Yani bildiğimiz, tahmin ettiğimiz Amerika'da değil mi hocam?
Değil. Amerika dahi bunu yapamadı bakın. Amerika zaten Amerika'nın elinden gelse tarumar eder orayı. İnanın bana yani imkanları olsaydı şimdiye kadar orayı siber saldırılar iz bırakmadan düşünsenize bir yeri havaya uçurabiliyorsunuz. Veya suikastler yapabiliyorsunuz. Devlet başkanlarına çok tehlikeli.
Peki bunu amaçlanan ne? Siber, siber saldırılarla amaçlanan ne?
Yani bu siber saldırı olayı çok aştı artık olayı. Bilgisayarların da ötesine geçti. Yani bir üssü uzaktan patlatabilmek veya bir devlet başkanıydı e, veyahut da çok önemli bir merkezi havaya uçurabilmek, hatta oradaki nükleer veyahut da çok e, gizli silahlara sabotaj yapabilmek. Bunun için adam göndermeden uzaktan aynı bir bilgisayar saldırısı gibi siber saldırı yapabiliyorsunuz. Ve bu olay bir muamma. Bakın Suriye'deki saldırılar bunun bir kanıtı. İsrail uçaklarının vurmadığı ortaya çıktı. Ki ben bunu e, saatler öncesinden söylemiştim o saldırıdan önce.
İsrail yapmış olamaz mı bu saldırıyı?
İsrail yapmış o ayrı ama jetler vurmadı. Fakat öyle korkunç patlamalar oldu ki jetlerin vurduğu düşünüldü. Fakat daha sonradan Sana, Suriye haber resmi biliyorsunuz devlet ajansıdır, açıklama yaptı. Bu bir kaza. Bu kaçıncı kaza? Ve İran üsleri oradaki zarar gördü. Şimdi diyelim ki bunlar devam etse, evet Suriye bezer. Canından bezer, hayatından bıkar, Suriye'de vazgeçer bu İdlib'inden, ama bu işin sonu nereye gidecek? Ondan sonra bu adamların ekonomisi patlamış, paraları patlamış, öfkeliler. Topyekün Türkiye ile bir savaş planlıyorlar.
İbrahim Bey sormuş.
Yani bu çok tehlikeli.
Siber saldırılarla altı trilyon doların hiç edileceği söyleniyor, doğru mu diye sormuş.
Yani bankalarla tabii bankalara sal, bankalara saldıranlar var ama bu konuda korkmaya gerek yok.
Evrenin sırları etiketiyle.
Yani neticede e, benim bahsettiğim konuşulan siber saldırıların ötesinde saldırılar. Hala teknoloji, yani dünya teknoloji devlerinin bile fark etmediği e, ve hala tam anlamıyla o aşamaya gelemedi. Bu e, çok şey, yeni bir şey, olay.
Ama kimin bunu yaptığını söylemiyorsunuz.
Bakın önümüzdeki yıllarda ortaya çıkacak tabii ki. Ya şimdi bunu o kadar çok olay oldu ki bakın son bir yılda anlamsız patlamalar. Anlamsız yani e, bu kadar kaza olamaz arda arda.
Türkiye üzerinde bunlar denenebilir mi? Mesela bankacılık sistemimizde son günlerde e, işte devlet bankalarının başına gelen bir durum var. Dolar kuru birdenbire e, dört lira küsuratlardan satılıyor gibi.
Evet. Tabii onlar siber saldırı olabilir.
Bunların bir siber saldırı olduğu söyleniyor.
Tabii olabilir. Yani siber saldırılar ki savaş sebebidir siber saldırı aslında. Bakın Çin, e, Amerika geçen yıllarda Çin'i suçladı. Çin ordusundan bazı kişilerin Amerika'ya siber saldırı düzenlediğine dair.
Ne var ne yok reklamlardan sonra devam ediyor. Konuğumuz Doktor Ömer Çelakıl. Reklamlardan önce tam da siber saldırıları konuşuyorduk ki bir tane mesaj geldi hocam. Diyorlar ki TürkSat Beyaz T V sinyali gitti İstanbul'da, Ahmet Yılmaz demiş. Ee, buradan e, hem de rejimize de söylemiş olalım bu durumu, eğer böyle bir şey yok bizim kontrollerimizde ama tehlikeli şeyler konuştuğumuz tam üzerine gelmiş olabilir hocam.
Belki çok tehlikeli şeyler konuşmuş olabiliriz. Korkmalarına gerek yok ya o kadar. İnternetten izleyin. <laughs>
<laughs> Suriye düğümü dedik ve dediniz ki burada aslında İsrail'in F on altılarla vurulduğu denilen yerler siber saldırılarla vuruluyor.
Evet. Hiç bilinmeyen yepyeni bir tür saldırı bu. Yani dünya tarihinde yeni yeni ortaya çıkan, e, belki de gelecek savaşları belirleyecek bir güç. Fakat jetler vurmadığını ben haberden iki saat önce söyledim. Daha sonra resmi ajanslar onayladı. Jetler vurmadı diye. Bu saldırı kim yaptığını söyleyemem. Fakat vuranlar jet değildi. O mühimmat depoları havaya uçtu. Öyle ki çok büyük patlamalar. Maalesef hayatını kaybeden insanlar oldu. Bakın e, şimdi bu siber saldırılar olayını konuşalım. Bunlar anormal ve gizemli patlamalardı. Bu bir. O kesin. Bunu artık herkes kabul ediyor. Çünkü yirmi defa kaza mı olur, elektrik kazası mı olur? E, fakat şimdilik bunlar devam etmeyecek. Bu öngörümüze söyleyelim. Yeni yeni sürekli para patlama olmayacak. Bir dönem ard arda oldu. Taraflar sakin olmalı burada, yani İdlib konusunda. Barış için, uzlaşmak için herkes çabalamalı. Çünkü çok kötü bir plan var Türkiye üzerinde. Türkiye'yi kurban etmek isteyen güçler var. Yanı başımıza nükleer silahı olan Ruslar, İran'ın ne geliştirdiğini bilmiyoruz.